Herkese merhaba arkadaşlar, ben Funda. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle e, uygun fiyatlı bir e, makyaj fırçası ve süngeri videosu çekmek istedim. E, ama arkadaşlar gerçekten uygun fiyatlı. Bazı YouTube videolarında izledim e, uygun fiyatlı makyaj fırçaları adlı e, videolar ama Real Techniques fırçası koymuş ya da süngeri koymuş. Arkadaşlar bunlar kesinlikle uygun fiyatlı değil. Hatta ortanın üstü e, segmentlerindeler. Bir süngeri Real Techniques'in zaten elli küsür liradan başlıyor indirimde. Her neyse ben e, tamamen gerçekten gratis ve Watsons'ta bulabileceğiniz uygun fiyatlı ürünlerden bir derleme oluşturdum. Ve e, aralarda da kendimce hangisi daha gerekli, hangisi gereksiz ya da hangisi bulunmalı ya da bulunmamalı gibi e, kendimce yorumlarımı da katacağım. O zaman lafı fazla uzatmayalım ve videoya. Arkadaşlar ilk önce e, yüz için yani fondöten için kullandığım fırçaları bahsetmek istiyorum. Benim en çok kullandığım zaten e, geçenki videomda da göstermiş olduğum bir fırça. Çok seviyorum gerçekten. E, bu Nascita'nın Pro serisinden bir fırça. E, tok, e, küt ve e, sık bir kıl yapısına sahip. E, şöyle bir kıl yapısını görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Diğer e, fondöten fırçalarına göre iz çok daha az bırakıyor. Yani e, çünkü fırçaların genel bir özelliği iz bırakır. Daha sonra üzerinden eğer süngerli tampon hareketlerle geçerseniz izi kalmaz ama yine de minimumda iz bırakıyor diyebilirim. E, şöyle tampon hareketlerde de yapabilirsiniz bunu ama ben daha çok daha doğrusu şöyle e, fondötenimizi uygulamak daha doğru. Kesinlikle arkadaşlar bunu da şöyle bir dipnot geçeyim. E, fondöten uygularken hangi, hangi fırçayla uyguluyorsanız uygulayın. Fırçanızı tutuş açınız şöyle olmasın. Kesinlikle. Çünkü herkesin cildinde, yüzünde ayva tüyler var. Ve bu tüyleri siz böyle böyle yukarı doğru gelişi güzel yaparsanız eğer tüyleri yerinden hareket ettirirsiniz. Ve orada kötü, yani gün ışığında siz normalde makyaj yaparken belli olmaz ama gün ışığında kötü bir görüntü olur. O yüzden aklınızda olsun, her zaman fondöten uygulamasında aşağı doğru hareketlerde bulunuyoruz. Ya da tampon. Yani o tüyü yerinden oynatmayacak şekilde. Ben bunu böyle kullanıyorum dediğim gibi. Gayet de verimli. Her neyse. Nascita'nın bu fırçasını kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Eğer sadece bir fırça hakkım olsa fondöten için söylüyorum, bunu alırım. Gerçekten çok güzel. Tabii ki de üst segment markaları haricinde bu Watsons Gratis'te bulabilecekleriniz çok güzel fırça. Evet, bunu e, muadil olarak yani benzeri olarak kullandığım yine şu Eclipse'in gratislerde bulabileceğiniz indirimdeyken e, on beş yirmi liralara düşen bir fondöten fırçası bu da. Bu da e, Nascita'ya göre daha seyrek, yani e, seyrekten kastım daha gevşek bir e, kıl yapısı var.
Bu biraz iz bırakıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. E, ama bu da çok güzel. Yine bunu böyle hareketlerle aşağı aşağı yaparak fondöten uygulamasını yapabilirsiniz. Yine alternatif olarak bu da Gratis'ten, e, Eclipse'den almış olduğum bir e, fondöten fırçası bu da. Aslında bu yüz fırçası olarak geçiyor ama ben bunu fondöten olarak kullanıyorum. Bunun da böyle e, gevşek bir kıl yapısı var. Şu an netliyor mu göre, göremiyorum ama gevşek bir kıl yapısı var bunun da. E, bu bunun diğerlerine göre bir artısını şunu söyleyebilirim. Bir yere seyahate gideceksiniz. Yani bu kadar fırça taşımaktansa aynı e, şeyi tek fırçada bir, birleştirebiliyorsunuz. Nasıl mı? Şöyle. Burası fondöten için kullanabilirsiniz. Burayı açtığınızda içinde bir süngeri çıkıyor. Bu süngeri de e, concealer olarak kullanabilirsiniz. Üçgen olması sebebiyle şuralarınıza da kolaylıkla oturuyor arkadaşlar. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ha, daha önce kullandım mı? Hayır. Ben çünkü çok fazla seyahate de çıkmadığım için kendi evdeki süngerlerimi kullanıyorum ama e, gayet güzel kullanılabilir. E, kurtarıcı bir sünger kısmı diyebiliriz. Bir altında da e, cons-, e, concealer <laughs> diyorum. E, eyeliner fırçası var. Şöyle kesik uçlu bir fırça. Bu fırçada hiç kullanmadım ama yani iş görür. Şöyle e, gölge yapabiliriz, altına kalem çekebiliriz gibi gayet güzel bir fırça, yani kullanışlı kullanılır. Yani dediğim gibi bu daha portatif diğerlerine göre e, üç, üçü bir arada şeklinde tabir edilebilir. Evet, diğer fondöten fırçalarım da şu ikisi. Bunlar e, bu Eclipse serisinden almış olduğum, yine gratis'te bulabileceğiniz, indirimdeyken on on beş liralara düşen bir fırça. E, asıl fondöten fırçaları bunlar arkadaşlar. E, ama e, kullanım şekli şu. Fondöteni alıyorsunuz. Yine şey duvar boyası mantığı gibi sürüyorsunuz. Bunun diğerlerine göre e, artısı, eğer yoğun makyaj seve-, seviyorsanız şu fırçalara göre artısı, bu fırçalar daha fazla fondötenin kalıcı olmasını sağlıyor. Bu fırça sün-, e, fondöteni yerken bu daha az yiyor. Ve o yüzden cildinize daha bir katman ve daha kapatıcılık alabiliyorsunuz bu fırçalardan. Ben çok tercih etmiyorum. Yani günlük, e, bir yere gitmediğim için yani günlük olarak böyle fırçalar bana gayet yeterli geliyor arkadaşlar. Bu da BİM'den almıştım. Natural Love markası. Hani arada geliyor aktüel olarak BİM mağazalarına. Oradan almıştım. Bu da bunun küçüğü. Yani bunları çok kullanmıyorum aslında ama yine de duruyor yani, e, makyaj fırça koleksiyonumda. Evet, yani şöyle benim kullandığım yüz için fırçalarım bunlar. Ee, dediğim gibi bunlardan illa birisini almanız gerekiyorsa, yani bir tane şansım olsa kesinlikle şu. Bu fırçayı alıp gayet güzel. Bunu göz altınızda da kullanabilirsiniz. Her, gayet kullanışlı bir fırça arkadaşlar. Bunlardansa bir tane diyorsanız kesinlikle bu. Bunu öneriyorum.
Evet, şimdi pudra fırçalarımıza geçelim arkadaşlar. Ee, burada yine Eclipse'in e, bir fırçası var. Bu da indirimde on dokuz yirmi liralara düşüyor. Gayet uygun fiyatlı ve fırçaları gayet yumuşak arkadaşlar. Güzel bir pudra fırçası. Yine göz e, üstünü altını sabitlerken ya da kontür yapacağımız bölgeleri alttan hani kaymaması fondöten adına sabitlemek için gayet uygun. Yani alabilirsiniz, almayabilirsiniz. Yani pudra kullanmıyorsanız. Bu da alternatifi yine BİM mağazasından aldım. Natural Love markasının yine bir fondöten şey, pudra fırçası bu da. Gayet normal fırça yani pudra fırçası. Hani bu şart olan bir şey değil bence. Ama hani olması gerek, gerektiğini düşünüyorsanız şunu öneririm. Eclipse'in uygun fiyatlı bir pudra fırçası yani. Bunlar bendeki fırçalar pudra olarak. Evet, gelelim kontür e, fırçamıza. Şöyle ben de bunu e, nereden almıştım? A yüz bir'den de sanıyorum. A yüz bire gelmişti ve tesadüfen bulmuştum. Şöyle bir markası B iki House markasının şöyle bir kontür, kontür fırçası. E, bu fırça ki yani böyle nasıl göstereyim? Yassı, yuvarlak değil kesinlikle. Şöyle yandan önden siz de bakarsanız. Bu amacı şu. E, bronzer'ı alıyorsunuz ya da kontürü şuraya sürdünüz. Şu bölge. Böyle yaptıktan sonra şuranın üstüne çizdiniz. Farz edelim. Bunu bu şekilde tam o bölgeye şerit şeklinde çizmenizi sağlıyor. E, amacı bu. Yani zaten ama ben e, çok keskin bir görüntü sevmediğim için arkadaşlar e, çok fazla bu fırçayı kullanmıyorum. Bu fırça böyle daha burayı belirginleştiren bir fırça. Ben o yüzden çok sık kullanmıyorum ama sert bir kontür istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Gayet uygun. Ben on küsür on iki liraya mı ne almışım? Gayet uygun fiyatlı. Ee, yine aynı markanın B iki House. Bunu da A yüz bir'den aldım. Aynı o aldığım yerden. Bu da açılı bir e, kontür fırçası. Yani bronzer fırçası. E, gayet uygun fiyatlı. Bana göre bu mu bu mu? Kesinlikle bu. Hem bunu allık da sürebiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece kontür için değil. Şu kısmı görüyorsunuz. E, kesik olduğu için şöyle bir e, eğimli olduğu için şunu şöyle pudrayı, e, bronzer'ı alıyorsunuz. Şu kesik ucu aşağı gelecek şekilde şöyle sürebiliyorsunuz. Hem yuvarlak hem yukarı doğru dağıtmak için hem de şöyle şerit şeklinde yapabiliyorsunuz bu fırçayı. Ee, en çok beğendiğim fırçaya geliyorum şimdi. Üçüncü fırçam olarak yine bronzer için bu Eclipse'in e, Pro Diamond serisindeki Gratis'ten satın aldığım yine on beş yirmi lira civarlarına düşen gayet uygun fiyatlı bir e, bronzer fırçası. Kontür fırçası. Aynı yapıya sahip ikisi de. Görüyorsunuz zaten. Hani bu daha uygun fiyatlı. Bu aralarında iki üç lira oynuyordur ama kesinlikle hani bir tane olması gerekiyor mu? Yani bronzer seviyorsanız gerekiyor. Ya da allık için de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ikisini bir arada bununla. Ben hem allığımı da sürüyorum arkadaşlar bununla hem de bronzerımı sürüyorum yani. Daha öncesinde allık fırçam yoktu. Bununla idare ediyordum. Ee, bu da böyle bir dediğim gibi bir fırça. Bunu da e, kontür için kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Daha sonra e, allık fırçasına geleyim, gelelim. Benim allık fırçam yine bu e, Bim'den e, dörtlü şekilde az önce bahsettiğim pudra ve e, fondöten ve bu fırçasını bir şekilde set bir şekilde aldım. E, şu fırça şöyle tamamen gevşek yapıda, seyrek, e, kenarları kısa, ortaları daha uzun bir yapıya sahip allık fırçası. E, küçük bir fırça. Ben gayet bunu böyle yuvarlak hareketlerle şöyle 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 kullanıyorum. Gayet güzel. Dediğim gibi hani bununla da sürüyorum ben bazen allığımı. Tamamen size kalmış. E, bunu concealer olarak kullanan var arkadaşlar. Ya bu fırçaların sadece şu amaç diye bir şey yok. İstediğiniz amaçla kullanabilirsiniz. Ben bunu allığımı tercih ettim. Allığımı bununla kullanıyorum. Gayet uygun fiyatlı bir ürün. Ee, concealer'ıma gelecek olursak. Concealer'ımı yani çok severek kullandım. Ben dediğim gibi geçenki videomda da bahsetmiştim. Fırça kullanmayı daha çok seviyorum. Süngerin çok e, götürdüğünü düşünüyorum. O yüzden bu Nascita'nın yüz otuz altı numaralı e, fırçasını kullanıyorum. Aslında bu, e, bu kapatıcı fırçası olarak Nascita'dan başka bir fırça var. Aynı bunun küçüğü. O direkt kapatıcı fırçası olarak geçiyor ama o bana çok küçük geldi arkadaşlar. Ben bunu daha e, kalın, bu daha büyük. Daha çok hoşuma gitti. Hem böyle sivilcelerim olan bölgesel kısımlara da çok rahat bir şekilde uygulayabiliyorum. Hem göz altıma uygulayabiliyorum, göz üstüme. Yani gayet güzel bir e, ürün bu. Fondöten sürmeyeceğim zamanlarda dediğim gibi çok nokta nokta süreceksem, yani e, lekeli bölgelerime süreceksem eğer bu, bu benim gayet işimi görüyor. Fondöten olarak kullanabiliyorum. Gayet güzel bir fırça. Önerdiğim bir fırça arkadaşlar. Uygun fiyatlı. Ben bunu e, indirimdeyken yirmi liraya mı öyle bir şey almıştım. Yani bu gösterdiğim ürünlerin hiçbiri otuz liranın üstü değil arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. İndirimi yakaladığınızda hepsi on beş yirmi skalasında gidip geliyor. Şöyle bir e, kaşık fırçalarım var. Bunu önceden o kadar çok kullanıyordum ki arkadaşlar. Ee, özellikle lise zamanlarında, o zamanlar bu kadar fırça yoktu. Ben ilk fırçalarımı bununla kullanmıştım. Ee, şu an kullanmıyorum. Sadece duruyor yani. Bu biraz daha büyük e, fondöten fırçası olarak kullanıyordum o zamanlar. Böyle bu mantıkla yine aşağıdan değil de şöyle şöyle sürdüğüm bir fırçaydı. Bu da daha çok göz altım için sürdüğüm bir fırçaydı arkadaşlar. Yani bu kaşık fırçaları da kullanabilirsiniz ama çok kesinlikle çok gerekli değil. Hatta hiç gerekli değil. Dediğim gibi bu gösterdiğim fırçalar bunlardan daha iyi. Ee, ha bir de bir tane daha şu concealer fırçam var. Şu aslında fondöten fırçası, açılı fondöten fırçası diye geçiyor. Yine Gratis'in Eclipse serisinden bir tane. Ee, ben bunu concealer olarak kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü e, kesik uçlu, çok rahat şu sivri ucu şu arama da e, göz pınarıma da giriyor. Gayet ben bunu şöyle tampon hareketleri olur. Şöyle şöyle olur. Fondöten, e, concealer fırçası olarak kullanabiliyorum. E, ama concealer fırçalarından dediğim gibi şu Nascita'nın yüz otuz altı numarasını kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bakayım yüz için bitti mi? Yüz için fırçalarım. Ha, süngerleri de göstereyim size. Yüzden gitmişken daha sonra göze geçelim.
Yüz için e, fırça e, süngerlerimden şöyle bir tanesi, şunu ben satın almadım. Yani şöyle satın almadım arkadaşlar. Şu sünger e, ben Garnier'ın bir ürününü almıştım. Onun yanında o zaman e, hediye paket olarak gelmişti. Şöyle göstereyim. Şöyle yapısı da. Bu biraz sert. Ben bunu hiç kullanmadım açıkçası. Çünkü çok sert. E, ıslatınca suyu ne kadar ne kadar şişiyor bilmiyorum. Çok sert olduğu için hiç kullanmadım. Sadece duruyor arkadaşlar. Şu Gratis'ten aldığım, Eclipse'den aldığım gayet güzel. Hatta şimdi bak anlayacaksınız yumuşaklığını. Bir de şuna bakın. Bu çok sert çünkü. İkisini aynı ölçüde sıkıyorum. Bu çok sert. Bu bir de şey arkadaşlar, gözenekli. Yani bu suda e, suyu önce ben bunu nasıl kullanıyorum? Kuru da kullanabiliyorsunuz bu arada. Ben ıslatıyorum. Şişmesini sağlıyorum önce. Daha sonra iyice sıkıyorum ve peçeteyle şöyle bastırıp o fazla nemini alıyorum. Daha sonra şu kesik ucu kesinlikle o kadar güzel ki bakın bu düz. Bunun hiçbir e, kesik yanı yok. Bu kesik uçlu e, olmasının avantajı şu. Bunu hem böyle tampon hareketlerle uygulayabiliyorsunuz. Hem şu üçgen kısmı buralara gelip herhangi küçük e, bir e, süngere gerek yok. Concealer için kullanabiliyorsunuz. Hem de bunu fırça niyetine kullanabiliyorsunuz. Yani ürünü koyun buraya, fondöteni aşağı doğru bu şu e, kesik kısmıyla gayet güzel kullanabiliyorsunuz. Bunu ben indirimden ne kadar aldım? sekiz liraya mı dokuz liraya mı ne aldım? İnanın arkadaşlar gratis bazen yüzde elli yüzde altmışa giriyor. Kaçırmayın. Yeşil şöyle bir rengi. Bunun renkleri vardı sanıyorum. Ama gerçekten çok güzel. Ben de şu da vardı. Ben bunu e, nerede? Diğer pembe şeyim. Heh. Şununla ikisi bir satılıyor. Görmüşsünüzdür bunu. Bunu da yine Eclipse'ten almıştım. Gratis'ten yani. Çok sert bu. Yani bununla bu arasında gidip geliyorsanız bu çünkü şöyle ikili satıldığı için bayağı indirime giriyor ama kesinlikle bu arkadaşlar gözenekli bir yapısı olduğu için daha çok suyu emiyor. Daha çok kuruyor ve daha iyi dağıtmamızı sağlıyor. Şimdi göz için olmazsa olmaz bir tane fırçamız var. Yani artık hatta şunu da göstereyim. Şöyle fırçalar kullanılmıyor artık. Bunlar e, makyaj far paletlerinin içinde çıkan fırçalar. Bunlar artık kullanılmıyor. Dediğim gibi bunların yerine e, fırçalar aldı. Yani o süngerlerin yerine. Şimdi olmazsa olmaz bir fırça, karıştırma fırçası. Bu fırçayla şöyle bir fırça. Göstereyim hemen. E, bu fırçayla dediğim gibi karıştırma olarak kullanıyorsunuz. Yani gözünüzün üzerine aldığınızda yuvarlak hareketlerle karıştırma fırçası olarak bunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda çok yoğun olmayacak bir şekilde e, far alıp e, göz kapağınızın üstüne direkt de sürebilirsiniz. Bu fırça işlevli bir fırça, yani alıp gayet rahat kullanabilirsiniz. Ben de bir, bu Eclipse'in yine gratis'te satılan e, on liralara düşen bir far, karıştırma fırçası, bir de yine Eclipse'in Pro Diamond serisinden olan şöyle bir karıştırma fırçası var. İkisi de tamamen aynı işlevi görüyor arkadaşlar. Aynı yapıya sahip ikisi de. Birinin birinin muadili değil, yani aynısı diyebilirim.
İkisinden birini edinebilirsiniz siz de. Gayet güzel bir fırça, kullanışlı bir fırça. Dediğim gibi herkeste bir adet karıştırma fırçası bence olması gerekiyor arkadaşlar. Onun yanında şöyle yassı uçlu bir fırça var. E, bu fırça oturtma fırçası olarak geçiyor. Yine bu Eclipse'den, bu da Eclipse'den. E, ikisi de aynı işlevi görüyor yine. Şöyle bir e, oturtma fırçaları var. E, bunların amacı şu. Farı alıyorsunuz. Farı aldıktan sonra gözünüzü kapattığınızda, hatta şuradan göstereyim. Gözünüzü kapattığınızda şunu şöyle adı üstünde oturtma. Böyle böyle pıt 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 oturtabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle gözünüzün üzerine gayet yoğun bir şekilde alıp kullanabiliyorsunuz. Bu fırçalar da gayet güzel fırçalar. E, olması gerekli. Mutlaka fırçalardan değil ama dediğim gibi alınsa alınır. Bunlar da zaten on liralara kadar düşen fırçalar. Gayet kullanışlı, uygun fiyatlı edinmek istiyorsanız edinebilirsiniz. Bunun yanında geçenki videomda yine gösterdiğim Eclipse'den e, bir kalem fırça. E, şu şekilde. Bu fırça da dediğim gibi yoğun. E, ucu şöyle sivri geliyor. Yanlar kalın, uca doğru sivrileşiyor. Görebilirsiniz, yakından da göstereyim size. E, gayet güzel bir fırça. Dediğim gibi bu da şu oturtmaya oturttuğunuzda bu çizginize gayet rahat şöyle farınıza sürebilirsiniz. Yoğun bir pigment veriyor bu fırçada. Bunun yanında şöyle yine bu BİM'den aldığım dörtlü fondöten kontür şey allık pudra fırçasının dördüncü fırçası bu da. Aslında ben bunu e, kullanmadım ama bu şu amaçlarla kullanılabilir. Göz pınarlarımıza highlighter sürerken, burun üzerimize highlighter sürerken kullanılabilir. Aynı zamanda kaşın üzerine de gayet ince. Aslında bunu çok işlevli olarak kullanabiliriz. Yani bir e, şuradaki kaleme dağıtırken, bu verirken kullanabiliriz. Birçok farklı işlevi var. <laughs> Yani gerekli mi gereksiz, ben bunu görsem almam ama dediğim gibi setin içine çıktı. Kullanılabilir bir fırça yani arkadaşlar. Evet, benim e, fırçalarım bu kadar sanıyorum. Ha bir de şöyle bir e, kaş fırçam var arkadaşlar. Bu da kaş tarağı, daha doğrusu fırçası değil. E, iki uçlu bu da. Burası, bu kısmı e, kirpiklere rimelle yapıştığı için kirpikler hani bazen yapışabiliyor. Şöyle şöyle bunu ayırmak için kullanabiliyoruz. Şu siyah olan kısmını da ta, kaşlarımızı şöyle hatta tarayalım. Yukarı doğru gayet güzel taramak için kullandığımız bir fırça arkadaşlar. Kaş tarağı diye geçiyor. Aldığım fiyatı size söyleyeyim mi? üç buçuk dört liralara düşmüştü indirimden. Yani gayet güzel ve hatta bunun şeyi var, rimel şeklinde, maskara şeklinde olanı var. Onlar daha da güzel aslında ama onu göremedim. Bu vardı. Bunu aldım. Gayet güzel. Kaşlarınızı aklınıza geldikçe makyaj sırasında gayet tararsınız. Sabitleyiciniz varsa, benim vardı ama şu an şurada hatta. Şöyle bir e, Wet n Wild'dan aldığım e, kaş sabitleyici var. Kirpik içinde kullanılıyor. Gayet şöyle sabitlerseniz eğer e, işlem tamamdır. Kaşınız gün boyu sabit kalacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet, e, benim fırça koleksiyonum bunlardı. Şimdi hepsinin içinden son olarak şunu da söyleyeyim. Alınması gerekenleri kendimce yorum katarak anlattım ama tek bir tane olması gerekiyorsa hepsine, hep bütün gruplar için söylüyorum. Fondötende bu. Zaten yeteri kadar övdüğümü düşünüyorum bunu. Pudrada şu. Eclipse yine. Bunun işte bu Eclipse. E, kontürde şu. Yine Eclipse'in Pro Diamond serisi bu. Daha sonra Concealer'da kesinlikle Nascita'nın yüz otuz altı numarası bu. Onun haricinde allıkta ister bu, bu tarz bir fırça, isterseniz dediğim gibi allığa gerek, e, allığı koymuyorum. Şu fırçayla ben allığımı da sürüyorum. Kaş için bir tane şunu, havalara uçtu. Bir tane şunu üç buçuk liraya dört liraya düşüyor, edinebilirsiniz. Göz için bir tane karıştırma fırçası olabilir. Ee, geri kalan oturtma fırçalarına falan hiç e, gerek yok. Dediğim gibi şu fırçayı zaten e, geçenki videomda o kadar gömdüm ki <laughs> anlatmıyorum yani, bunu saymadım hiç. Dediğim gibi şu üç altı fırçayla gayet güzel makyajlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunun fazlası tabii ki de ben bir de şöyle bir şey oluyor arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Fırçaları artık bir süre sonra fırça aldıkça canınız fırça almak istiyor. Bak böyle bir şey gerçekten var. Ee, kendimle tecrübemle sabit yani. Daha önce ben fırça bilmezdim. Dediğim gibi gayet farda bu çıkar, bunu kullanırdım. İşte pudrada şu çıkar, şunu kullanırdım. Yani e, zaten fondöten hak getiri elle direkt dalardım. Göz altına parmakla dalardım. Yani ama fırçaya başladıkça arkadaşlar fırça alıyorsunuz. Gerçekten oluyor. Dediğim gibi yeni başlayanlar için şu kadar fırça hemen gayet elli liraya, yani toplamda elli liraya şu kadar fırçayı edinebiliyorsunuz indirimdeyken arkadaşlar. Gayet güzel, gayet kullanışlı, gayet işinize yarayacak e, fırçalar bunlar. Ha, bir de sünger e, üzerinden süngerle hani geçeyim. Bir tane süngeriniz bence mutlaka olsun. Hem göz altını kullanabileceğiniz, hem e, o gün belki süngerle pat pat dağıtmak daha güzel, hoşunuza gider. Sünger olarak da şunu öneriyorum. Gayet uygun fiyatlardan az önce de bahsettim. Şu, şu kadarcık fırça ve süngerle işiniz tamamdır, makyajınız tamamdır arkadaşlar. Benim ee, sizlere anlatmak istediklerim, kendimce e, yorum katmak istedim. Umarım e, faydası dokunur size arkadaşlar. E, uygun fiyatlı, dediğim gibi gayet uygun fiyatlı e, fırçalar bunlardı. Evet, o zaman e, vedalaşma vakti geldi. Ee, dediğim gibi yine söylüyorum. Eğer böyle videolar istiyorsanız, yine uygun fiyatlı olarak makyaj tarzı, yani güzel güzel videolar isterseniz aşağıdaki linke, e, linke mi? Aşağıdaki yorumlar kısmına bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize kocaman öpüyorum.